Yaşamda sahip olduklarımız, sahip olmak istediklerimizle ilgili çok değişik bir ilişki tarzımız var. Kristof Kolomb Hindistan'ı keşfetme amacıyla yolculuğa çıktığında Amerika'yı buluyor. Amerika kıtasına çıktıkları zaman yanında İspanyol kraliçesinin bir memuru var, tapu memuru var. Bir yer buluyorlar, işte bir tepe çıkıyor. O gözle görülen her yere hemen tapu memuru hem bir isim veriyor hem de tapuya geçirip işte kraliçe adına onu İspanya toprağı yapıyor. Her gittikleri yerde bunu yapıyor tapu memuru. Günümüz modern insanının da yaşamla ilişkisini ben biraz buna benzetiyorum. İşimiz, yaptığımız işimiz, ilişkilerimiz, mesleğimiz, mesleğimizin bize yarattığı alan, bunlarla ilgili o tapu memuru gibi bir sahiplenme, sahip olma illüzyonu var. Belki de aslında modern yaşamın kutsadığı garip bir durum, garip bir tutum olsa gerek. Ne dersiniz?